Kuliste tayt şıklığı için hazırlıklar başladı. Günün en yüksek puanını kim alacak? Kimler hayal kırıklığı yaşayacak? Heyecanla günün finalini bekliyoruz.
I'm going home. I'm walking alone. This is your door. I'm walking alone. Going home. I'm walking alone. This is your door.
Işılay, beş yüz lirayla alışveriş yapmak sence zor mu?
Bana göre zor.
Niye?
Oo, gel Fatma, olay var. Beğendiğim her şey, yaptığım kombinlerin her şeyi yedi yüz liralık, sekiz yüz liralık, elimi bir atıyorum altı yüz liralık kürk mesela. Kombinleyemiyorum yani beş yüz liraya yapamıyorum. Alışkın değilim, zorlanıyorum yani saat süresi de var ya iki saat.
Kaç? Bir dakika. Kaşım boyum geliyorum.
Normalde kaç lirayla yapıyorsun ki alışveriş?
Bu olaya dahil olmam lazım.
Değişiyor.
Mesela?
En fazla ne kadar harcadın bir alışverişte?
Mesela en fazla, ama bunu bilmiyorum ki.
Bence beş yüz lira çok büyük bir bütçe ve insanlar beş yüz liraya ev geçindiriyorlar.
Ha, olabilir tabii ki, doğal. Ben buna bir şey demedim ki, geçindirebilir.
Ama ben senin üstünde giydiğin, hani mesela alışverişe çıkıyorsun ya.
Evet.
Alışverişte giydiğin kıyafetler mesela o kadar da böyle sanki iki yüz lirayla alışveriş yapıyormuşsun gibi duruyor bana göre.
Sana göre öyle duruyor, bana göre öyle değil. Ve alışverişte marka giyemiyoruz biliyorsun.
Çelişki var bence. Ne alakası var canım, var. Kimse gelip şöyle bir şey var.
Yani markadan mı anlıyorsun? Hayır, markadan mı anlıyorsun?
Hayır hayatım, markadan değil.
Neyden anlıyorsun?
Hayır diyorsun ki bir, bir kapatabilir miyiz? Hani diyorsun ki beş yüz lirayla ben e, hiçbir şekilde bütçem yetmiyor. Yani alışveriş yapamıyorum.
Yani zamanı da yetmiyor. Ben ikisini bir arada söyledim.
Şöyle bir şey var.
Acele iş yapamıyorum.
Sen normal hayatında zamanın yetiyor ve güzel bütçen var. Fakat üzerinde giydiğin kıyafetler normal yaşantındaki bana göre wow değil alışverişe çıkarken.
E sana göre ama bak.
Ve şöyle bir şey,
Bana göre wow.
Bana göre de değil.
şöyle bir şey var. Kimse gelip bana marka diyorsun ya hani.
Evet.
Markada kimse gelip senin yolda giderken etiketine bakayım diye gelip bakmıyor. Tarz olmak bana göre marka değildir, para da değildir.
Tamam, marka değil, para değil, ne?
Marka değil, para değil, üstüne yakışanı giyebilmektir.
Bir de şöyle bir şey de
Tamam, yakışanı giymeye
Ben
söylemek istiyorum.
çalışıyorum ben de.
giyebildiğini düşünmüyorum.
<clears throat> Biz bu yarışmada beş yüz T L ile yarıştığımızı zaten biliyorsun.
Evet.
Ve beş parça bir şey alsak, hayır beş parça bir şey alsak yüz T L'den yine jürinin karşısına çok güzel şekilde çıkabiliriz ve gittiğimiz yerlerde on bin liraya, beş bin liraya çanta satılmıyor.
Zorlanacağımı düşünmüyordum. Ama benim beğendiğim şeylerin fiyatı, ama benim beğendiğim şeylerin fiyatı yüksek oluyor. Nedense bilmiyorum.
Tamam, be- benim de öyle oluyor.
Denk geliyor. Denk geliyor ama iki gündür denk geliyor.
Bugün bir mont beğendim, dört yüz T L mesela alamadım.
İşte denk geliyor. Bana da yedi yüz lira, sekiz yüz lira.
İşte evet, ben de kürk beğendim.
Kürk beğeniyorum mesela. Yapamıyorum. İstediğim kombini yapamıyorum.
yedi yüz T L, altı yüz elli T L'ydi mesela, alamadım, bıraktım, vedalaştım ve çıktım.
Ben de öyle yapıyorum. Dikkatim de dağılıyor öyle olunca.
Ama işte dikkatinin dağılmaması gerekiyor. Daha uygun parçalar yüz T L'lik.
İşte öyle yapmaya çalışıyorum.
Tarz olan bir beyan on liraya bile çok güzel şeyler bulabilir.
Evet, hani çok güzel şeyler yapabiliriz yani.
Bence de yani bu
Bizim amacımız burada beş yüz
Yapıyoruz da.
bütçe zaten beş yüz T L.
lirayla çok güzel şeyler giyinip göstermek seyirciye.
Bu yarışmaya girerken de beş yüz T L olduğunu biliyordun değil mi?
Tabii ki biliyordum.
Zaten yarışmanın amacı ki bu.
Yani beş yüz T L'ye giyinip
Bize beş bin lira verseler herkes giyinir.
Zorlayacağımı bilmiyordum ama.
yani zorlanacak bir durum yok aslında. Ya görüyorsun ya, gördün hatta butikleri falan dolaştın.
Ya beş yüz lira bence çok iyi bir para.
Ya gerçekten çok güzel bir para bana göre.
Doğru diyorsun, iyi bir para. Ya güzel bir para. Zaten şu ana kadar param yetti.
Yetmiyor. Şöyle, kış sezonu çizmemize yetmeyebilir, montumuza yetmeyebilir ama evet. Bunları da zaten uygun yerlere gidiyoruz. yüz liraya ayakkabı buluyoruz. Ben bugün yüz doksan beş T L'ye bomba gibi bir ayakkabı buldum.
Sanırım yirmi beş liraya çanta buldum.
Diğer arkadaşlarımın beş yüz liraya yetiştirmesine ben hayret ediyorum. Kutluyorum da, güzel bir şey ama ben yapamıyorum yani, zorlanıyorum.
Pardon, İngiltere prensesiyle mi görüşüyorum?
Çok pardon. Neden? Ya beş yüz T L neden kombin olmasın? Yani burası Türkiye sonuçta, Türk ekonomisi, hani hepimiz böyle e, alışveriş yapıyoruz.
Katılıyorum Fatma'nın söylediğine. <laughs> Burası Türkiye. Evet, Türkiye ekonomisine göre gerçekten de iyi bir parayla alışveriş yapıyoruz.
E, Işılay o zaman çok yanlış bir platforma gelmiş. Burada biz günlük alışveriş, alışverişimizi maalesef ki yapmıyoruz. E, dediğimiz gibi burası bir yarışma olduğu için zorluyoruz kendimizi.
Ama ben de yettirmeye çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. Yine aldığım parçalar, yani parayı tam yettiriyorum, artmıyor. Bana para kalmıyor kesinlikle.